Teknoloji transfer programı ile birlikte.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye Raylı Sistemler AŞ'nin İstanbul Sanayi Odası 500 listesinde 64 basamak yükselerek sanayinin devleri arasında yerini sağlamlaştırdığını belirtti. Uraloğlu yaptığı yazılı açıklamada İSO'nun Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu 2023 araştırması sonuçlarını değerlendirdi. TÜRASAŞ'ın listede yer alan 9 kamu kuruluşundan biri olduğunu belirten Uraloğlu, TÜRASAŞ'ın 3 bölge müdürlüğündeki yaklaşık 4000 personelle toplam 370 bin metrekare kapalı alanda milli ve yerli teknolojiler geliştirip üretiyor. Demiryollarımızı modern yerli araçlarımızla donatmayı sürdürüyoruz. Türkiye'nin üreten gücü olmaktan gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı. Uraloğlu yeni koşullara hızla uyum sağlayan fabrikalarda yerli ve milli ürünlerin imalatını sürdürdüklerini vurgulayarak tasarım hızı saatte 176 kilometre olan milli elektrikli tren setinin de uluslararası standartlarda üretildiğini bildirdi. Bakan Uraloğlu saatte 225 kilometre hıza uygun ve 8 araçlı olarak üretilecek milli elektrikli hızlı tren setinin tasarım çalışmalarının final aşamasında olduğunu aktararak ilk prototip montajını 2024 sonunda bitireceğiz ve milli elektrikli hızlı trenimizi 2025 yılında raylarda göreceğiz açıklamasını yaptı.